Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu birlikte ya bir sorun var. Yani bende de bir sorun var. Yani oyunda birazcık ilerledim. Yani kalite, yani oyun grafiklerini düşürdüm. Oyun çok kasıyor ve kayıt programı benim geri zekalı olduğu için, bilgisayardan da geri zekalı olduğu için oyunun belirli bir yerden sonrasını kaydetmemiş. O önceki kayda göre çok donuyor. Tekrar kayıt almaya denedim. Tekrar dondu. Bir kere daha denedim. Tekrar dondu. Muhtemelen BENDY serisi şu iptal yani. Gerçekten iptal. Yani hadi geçemediğim bir yer var. Ona bir şekilde bakarım ama yani ciddiyim. Yani BENDY iptal, kusura bakmayın. Yani ben de oynamak istiyorum. Yani ki ben oynarım da kayıt almıyor. Geri zekalı kayıt almıyor ya. Yani grafiklerden yüksektir diye sandım. Grafikte düşürdüm. Oyun hızlandı. Hiçbir şey hızlanmamış. Hatta yavaşlamış yani. Yani kusura bakmayın ama iptal. Outlast deneyebilirim ama yani Outlast ilk önce biri deneriz herhalde, evet.